Merhaba arkadaşlar. O kuzenimin aldığı araba olayı var ya, o olay devam ediyor. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar merhaba. Saklandığım yerden yeni çıktım. Ve yolda gidiyorum. Şehir bayağı kalabalıklaştı. Kuzenim acaba ne yaptı diye çok fazla merak ediyorum. Ama burada onu hala aramak durumundayım. Ve neler olacak hiç bilmiyorum. Şu anda kuzenimin bana attığı konuma doğru gidiyorum. Evet, şuradan şöyle. Bu kesin bir şeyler diyor. En iyisi ben bir polise haber vereyim. Evet, şuradan gidelim. Düt. Kardeşim önüme, önüne baksana ya. Asıl sen önüne bak. Atlıyor hemen ya. Bize ışık, ışık yanıyor. O ilerleme devam etsenize. Hepinizin üzerinden geçerim bak ha. Ne oluyor burada ya? Neyse kuzenim orada bir merhaba, izin verirseniz bir geçsem. Dur sen de bir ya. Oo. Ben şuradan aradan kaçayım. Heh. Merhaba kuziş. Aha. Polise ihbar edeceğim seni şimdi. Alo, evet. Polis mi? Evet, ben bir tane ihbarda bulunmak istiyordum. Ne? Ben bu kaçtım. Hey, suçlu kaçıyor polis bey. Suçlu kaçıyor. O sırada. O sırada. Oğlum çekilin lan önümden. İlk ben geçeceğim. Hayır, ilk ben geçeceğim. Hayır. İlk ben geçeceğim. Hepinizden daha üstünüm ben. Tamam. O zaman herkes birbirinin üzerinden geçsin. Bakalım kim kimin üzerinden geçiyor. Ne olmuş burada? Ya hak! Aa. Oha! Ne oluyor burada ya? Aa, ben şöyle gideyim. Aa, kaportam ezildi. Ee, bu olayı polise ihbar etmeliyim. Hemen polise. Düt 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 düt. Düt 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 düt. Neyse ben polise doğru.
Polis bey, polis bey, polis bey. Hey lan, ilk ben geldim, git. Ben senden daha öndeyim. Çekil. Evet, sırayla dinleyeyim lütfen. Polis bey, hemen şurada bir tane küçük bir mavi e, eski bir araba var. E, o bir şeyler çeviriyor gibi duruyor. Evet, tamam, hemen takibe gidiyoruz. Polis bey, bir tane traktör bir kırmızı bir arabayı ve beni ezdi. Camımızı çatlattı ya. Ne, o daha önemliymiş. Ambulansa falan haber verdiniz mi? Polis bey, burası o kadar gelişmedi. Aa, ambulans biz olacağız o zaman. Viyu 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 viyu. Hey sen kaçma, dur. Kaç kaç kaç. Olmaz. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Ben şuradan şuraya hemen. Arkadaşlar, burada neler oluyor? Bana da anlatır mısınız? Yorumlarda bekliyorum. Ben hemen şuraya bir müdahaleye gideyim. Evet, ne oluyor burada? Şimdi bence bu olayı çözmenin bir yolu olmalı polis bey. Efe, affedersiniz. Polis. Ay sen gel buraya. Kaç. Aa. Polis çok hızlı, ne yapacağım? Bagajı açmalıyım. Ya. E, hiçbir şey fark etmedi. Lan. Aa. Au. Canım acıdı. Ew. Olmaz. Yakalanacağım. Hemen kaçmaya devam edeyim. Ya. Gel buraya. Şöyle birazcık geri doğru gideyim de tekrar bir kazaya yol açmıyor. Düt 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 düt. Düt düt düt. Şimdi yağ kusacağım ama ha. Ha? Ne oluyor? Ah. Ben birazcık uzaklaşıp plan yapacağım. Evet, gidelim bakalım. Şimdi ne yapabilirim? Bir dö- araba dövüş arenası açayım veya evet, yarış yarış daha mantıklı. Yarış daha mantıklı. Hemen herkese söylemeliyim.
Merhaba Traktör Bey. Ne var lan? Üzerinden geçerim. Ee, yarış arenası açacaktım. Ha. Güzel. Para kazanılıyor mu? Ee, şey benimle ortak olacak biri ben olacağım. Oo, e, hayır, size sadece gelmenizi istiyorum. Vay! Tamam. Oley, yaşasın. Hey, şuradaki morlu araba güzel duruyor. Ona da söyleyeyim. Ay! Videoyu beğenin lan. Beğenin. O sırada. Ne yapacağız ya? Kaza oldu çok kötü. İçimden geçtiler benim daha ucağıma. Bunlara bir çözüm bulmalıyız. Of. En iyisi. En iyisi. Ben kaçtım. Hey! En iyisini bilmiyorum. En iyisi ne yapabilirim acaba? Burada niye bir sürü lastik izi var? Peki her araba buraya konuşmak için tek başlarına geliyorlar. Hmm. O zaman en iyisi Part ikide devam etsin.